Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere otopasta cilaları hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Sintaş pasta hakkı internet sitesi üzerinden almış oldum. Yine n11.com üzerinden. Bu Sintaş pasta net 1 kilo ağırlığında. Yeni tarihli 2019'un 9. ayın 24'ünde. Ben bu ürünü n11.com üzerinden almış oldum. 450 gram yazıyordu açıklamasında. Fakat üretici, satıcı bana 1 kilo olanı göndermiş. Fiyatına gelecek olursam 29.80 kuruşluk bir ücrete aldım ben bu ürünü. Araştırmalarımda arabalarda bir sürü pasta kullanılmakta. Ben bu Sintaş'ta karar kıldım. Gördüğünüz gibi inci polisa pasta olarak geçiyor. Yani elle çekmek istiyorum ben pastayı aracıma. Diğer markalarda Belko, CS Belko'nun pastası vardı. Ferekla'nın vardı. Dio'nun vardı. Ve Sintaş vardı. 4 adet pasta hakkında araştırmalarımda Sintaş elle çekilebilen, ince ve kolay olduğuna karar kıldım. Diğerleri kalın ve araç üzerindeki çiziklerin daha kalın çizikleri kapattığı yönünde bilgiler vardı. Ama çekilmesi, yapması zordu. Normal makineyle yapılması gerekiyordu. Ben elle yapacağım için Sintaş'ta karar kıldım. Birkaç arkadaş videolarını çekmiş Sintaş'ın ince çizikleri kapattığı bilgisine ulaşmışlar. Daha kalınlarda Sintaş fazla, daha kalın çiziklerde Sintaş'ın yararlı olmadığını görmüşler. Onlarda da Ferekla'nın veya daha yüksek 150-200 TL'lik olan ürünlerini test ettiklerinde onların işe yaradığını göstermişler videolarda. Ben öyle aracımda çizik yok. Üzerindeki kılcal çizikleri ve parlatması iyi olsun niyetine Sintaş'ta karar kıldım. Ve gördüğünüz gibi yani 1 kilo rahatlıkla yeter. Fazla fazla yeter. Ve bu 1 kiloyu bir arabayla değil 2-3 arabayla da kullanırsınız kullanımınıza göre. Fazla fazla bol bol süreceğiz aracımıza.
Sonuçlarını ve yapılışta ayrı bir video çekeceğim. Şimdi gelecek olursam fiyat politikasında Dio'nun beyaz pastası var. 450 gramına 45 TL denmiş internette. CS Belko'nun 500 gramlığına, yani yarım kiloluğuna 37,5 lira denmiş. Ferekla'nın 1 kilosuna 48 TL denmiş. Yani Sintaş'ın en uygun, yani 450 gramı diye yazıyor satıcı. Bunu 29,80 denmiş. Yani fiyat olarak da çok uygun Sintaş. Öyle profesyonel bir şey de değil. Yani şu ürünü kullanırken ve kullanım sonrasında tekrar bir video çekeceğim, göndereceğim. Şu an fiyatları bu şekilde. Almak isterseniz n11.com üzerinden gitti gidiyordan bu ürünü alabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun.